Size bir sesten bahsedeyim. Dışarıdan duyulan değil. İçimizdeki o derin ve nazik sesten. Fısıldar, sana neyin doğru olduğunu söyler. Neyin senin için iyi olacağını bilir. Ama dikkat et, bu sesi kendi düşüncelerinle karıştırma. Çünkü düşünceler yüksek tonda gelir. Bağırır, acelecidir, serttir, yıkıcıdır. Seni öfkeye, korkuya, kaygıya sürükler. Sana faydası olmayan şeyleri önerir ve seni yanlış yollara çeker. Oysa içimizdeki nazik ses acele etmez, sakindir, nettir ve her zaman gerçeği fısıldar. Şiirsel konuşmaz belki, süslü cümleler kurmaz ama sana daima doğru olanı söyler. Seçimlerinde sana ışık olur. Ne zaman evet, ne zaman hayır demen gerektiğini hatırlatır. Ne zaman ilerlemen, ne zaman durman gerektiğini fısıldar. Aslında hep yanındadır ama bazen onu duymak zorlaşır. Dünyanın gürültüsü onu susturmaya çalışır. Ama o sabırla, nazikçe fısıldamaya devam eder. Herkesin içinde bu sesten bir tane var. Onu dinle. Dünyanın ve zihnindeki karmaşanın onu susturmasına izin verme. Çünkü seni en iyi tanıyan, sana en doğru yolu gösteren odur.